Bugün akşam yemeğine Türk mutfağının çok sevilen tatlarından Ali Nazik yapacağım. Patlıcanlarımı yıkadım, biberlerimi yıkadım, sarımsaklarımı bu şekilde. Hepsini tepsiye koydum. iki yüz derecede önce közleyeceğim. Daha sonraki aşamaları da hep beraber yapacağız. Közlediğimiz patlıcanların kabuklarını soyup içlerini çıkaralım. Patlıcanlarımızı küçük küçük doğrayalım. iki yüz elli gram kıymamızı tavaya alalım. Suyunu çeken kıymamızın üzerine biraz zeytinyağı, bir kaşık da tereyağı ekleyerek kavurmaya devam edelim. Kıymamıza salçamızı da ekleyerek kavurmamıza devam edelim. En sonda pul biber, karabiber ve tuzumuzu ekleyerek tekrar kavuralım. Bu şekilde kıyma harcımızı hazırlamış oluyoruz. Doğramış olduğumuz patlıcanların üzerine bir su bardağı kadar sarımsaklı yoğurdumuzu ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Şimdi servis zamanı, patlıcanlarımızı tabağımıza bu şekilde yerleştiriyoruz. Ortasını açıp üzerine yapmış olduğumuz kıyma harcını yerleştiriyoruz. En sonda üzerine yaktığımız tereyağı gezdirerek servisi tamamlıyoruz. Afiyet olsun.